Herkese merhaba. Enstitü İstanbul'un COVID-19 konuşmalarının 9.sunu Profesör Doktor Burcu Özüduru ile gerçekleştiriyoruz. Öncelikle hoş geldiniz Burcu Hanım. Davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Teşekkürler.
Covid-19 salgını nedeniyle bugün gerek bireysel gerekse kentsel mekanda eşi benzeri olmayan bir süreç yaşamaktayız. Bu durum yalnızca kendi yaşamlarımızı etkilemekle kalmamış, kentsel planlama gündeminde kent yönetimi ve şehircilik konusunda yeni sorgulamaları ortaya çıkarmaya başlamıştır. Pandemi sırasında ve sonrasında bilinen kentsel politika ve yönetim şekilleri, şehircilik ilkeleri, planlama esasları ve araçları yeniden sorgulanmaya başlamıştır. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Burcu Özüduru'yla aslında bu konuları tartışacağız. Profesör Doktor Burcu Özüduru, Gazi Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktadır. 3 üniversite ve Sağlık Bakanlığı ile birlikte yaşam çevrelerinin sağlıklı göstergeleri ve yaşam kalitesiyle ilişkisi, sağlıklı kentler için toplum katılımı bir model önerisi başlıklı TÜBİTAK projesini de yürütmektedir. Mayıs ayında Kent Araştırmaları Enstitüsü ile birlikte COVID-19 ve şehirler konulu çalışmalarını da yayınlamışlardır. Bugün yayınladığımız ve yürüttüğümüz araştırmalarınızdan yola çıkarak kentlerin planlaması ve halk sağlığı konusunu ve COVID-19'un şehirleri nasıl etkilediğini konuşacağız Burcu Hanım'la. Bundan sonra sözü Burcu Hanım'a bırakıyorum ve tekrar hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ederim Özge Hanım. Siz özetle neler yaptığımdan bahsettiniz. Ben de İstanbul Planlama Ajansı Enstitü İstanbul'a çok teşekkür ediyorum bu konuşmayı organize ettiği ve beni çağırdığı için. Bizim hani çalışmalarımızı da yaygınlaştırmamız açısından büyük bir fırsat oluyor. Açıkçası daha önce Eda Yücesoy hocamla birlikte bu kent sağlığı üzerine çalışma konusunda bir düşünce geliştirdik. Açıkçası bir sene içerisinde neredeyse bu konu biraz olgunlaştı ve en son Aralık 2019'da olacak proje önerisini hazırladık. Sağ olsun o dönemde de diğer üniversitelerden hocalarla iletişime geçtik. Onlar da çok ilgi çekici bir konu olduğu için bizim projemize sağlıkla ilgili olduğu ve yaşam çevresiyle de ilişkili olduğu için bizim projemize destek vermeyi kabul ettiler ve birlikte bir sinerji yaratarak aslında bu işe başladık. Çok da zamanlı oldu ister istemez çünkü Aralık 2019'du projemiz başlangıç tarihi ve Mart 2020'de Covid gerçekleşti. Tam da o sırada aslında yaşam çevresiyle bu kent yani sağlık göstergeleriyle daha doğrusu yaşam çevresi ilişkisini sorgularken böyle bir şeyin karşımıza çıkmış olması yavaş yavaş bizde farklı şeyler uyandırdı, sorgulamalar. Ben de tam o sırada hani COVID-19 ile ilgili bir şeyler okumaya başladım. Yani böyle bir aslında zamansal olarak üst üste binen ve birlikte giden bir süreçle birlikte bu COVID-19 ve Şehirler adlı kitabı yayınlama fırsatı oldu. E-kitap, yani o zaman için çok ampirik bir bulgu elde edilmemiş olduğu için biraz daha böyle gözlemlerden çıkan ve biraz da bizim planlama, şehir planlama literatürüyle eşleşen bir şeyi var, yaklaşımı var. Literatürdeki işte genel kuramlar ve belki prensiplerle yaşam çevresinin tasarımıyla ilişkili bir şeyi var, yaklaşımı var kitabın. Ama ilk gözlemler olduğu için ben hani sonrasında da çok hani etraftan iyi yorumlar aldım açıkçası. Biz planlamada biraz ben isterseniz kitaptan bahsedeyim. Kitabın hani çıkışı ile birlikte. <laughs>
Evet, ben de tam olarak onu soracaktım size.
Tamam, kitaptan bahsedeyim.
Çok iyi oldu.
Şimdi kitapta daha çok biraz şehir plancısı gözüyle COVID-19'un şehir planlamada ve yaşam çevrelerinde nasıl bir etkisi olabilir diye düşündük ve bunu sorguladık. Açıkçası COVID hani hastalık olması itibariyle kronik hastalıklarla çok ilişkili ve kronik hastalıklarda bizim TÜBİTAK projemizin odağı. Çünkü yapılı çevrenin kronik hastalıklar üzerinde etkisi var. Örneğin çok yürümüyorsanız, oturduğunuz yapılı çevre sizi çok böyle yürümeye desteklemiyorsa, teşvik etmiyorsa belki, mesela hani kronik hastalık sayabileceğimiz şeker hastalığı, işte kalp hastalığı, tansiyon hastalığı gibi şeylere maruz kalabiliyorsunuz ve onları yaşayabiliyorsunuz. Yani hareketli yaşamla aslında çok ilişkisi var. Bu yüzden de COVID de aslında bu kronik hastalıklarla ilişkili olduğu için şehir yaşamıyla, şehrin yapılı çevresiyle çok ilişkili. O nedenle de aslında şehirlerde nasıl bir yaklaşım olmalı ve hangi problemler ön plana çıkıyor diye düşündüm. Aslında yani hani proje bir böyle şeydi, başlamıştı dediğim gibi, bu yayın çıktı. Tam da o sırada Cumhurbaşkanlığı Strateji Geliştirme Komisyonu ile birlikte Kent Araştırmaları Enstitüsü bize şey dediler, siz bir belediyeler için kent sağlığı rehberi hazırlar mısınız dediler. Onun da yürütücülüğüne hani açıkçası rol almak için gönüllü oldum. Ona da başlayınca böyle hep bir şeyden hani yaşam çevreleri şehirde nasıl bir etki yaratıyor ki insanlar kronik hastalıklara maruz kalıyorlar ve Covid bunu altlık alarak nasıl bir hayat sunuyor bize diye Bunu sorguladık. Nasıl bir kentsel hayat, kentsel yaşam sunuyor? Buna bakınca da aslında plancıların çok ciddi rolü var, ciddi gözlemleri var ve planlamayla nasıl ilişkili diye düşünürsek de aslında senaryo kurmayla çok ilişkisi var. Biz kentler için hep planlama eğitiminde senaryolar kurarız. Bu senaryolarla birlikte de geleceğe bakmaya çalışırız. Ve şu andan bakarak neden sonuç etkilerine göre kent sistemleri, kentsel ilişkiler nasıl değişiyor ve biz nasıl müdahale edebiliriz? Bunları anlamaya çalışırız. Bu açıdan baktığımızda yani bazen ütopik derslerde ütopik şeyler üzerinden de çalışırız. İşte bazen afetle ilişkili konular üzerinden çalışırız. Yani bunun gibi dış müdahaleler veya işte doğal olaylar nedeniyle de olan şeylerden sonra nasıl olacak bunu da tartışırız. Bütün bu anlamda hani Covid gibi bir pandeminin etkisi ne olacaktırı tartışmak istedim kitap kapsamında. Biraz böyle ütopyalara da atıflar yaptım. Çünkü ütopyalar dediğim gibi bizim senaryo kurgulamamızda, bizde vizyon belirlemede önemlidir ve hani ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta muhakkak bir dersinizde onlarla karşılaşırsınız bütün şehir planlama hayatınızda. Kentsel tasarımla da çok ilişkili ve yapılı çevrelerin değişimini de çok gerçekten etkileyen şeyler, yaklaşımlar. Bizim sağlıklı kent ve yapılı çevre ilişkisinde alakalı bulduğumuz 5 başlık oldu. Bizim diyorum ama aslında kendim hani bir sürü o dönemki yazılanlara bakarak bunları çıkardım. Çünkü her konu da şehir planlamayla ilişkilenmiyor. Her konu da yaşam çevresiyle ilişkilenmiyor. Halk sağlığının kendi içinde de başka dinamikleri var, başka konu başlıkları da çıkıyor. Tabii hepsini incelemek için yeterli geçmişe sahip değilim. Sadece planlamayla ilişkili olanlar konusunda bir alt kesit yaratarak bunu devam ettim. 5 başlık belirledim. Kentsel yaşam ve kent sağlığı, kamusal alanların değişimi, kent merkezi ve yerel ekonominin bundan etkilenmesi COVID'den. Kentler ve iklim değişikliği tabii ki olmazsa olmazı ve zamanda sanırım bu konuda da hani sizler daha farklı tartışmalar da yapmışsınızdır. Bir de sosyal sermaye etkisi bence tam hani plancıların 5 başlık altında inceleyebileceği konulardı. Kentsel yaşam konusunda şunu söyleyebilirim. Bu biraz yapılı çevre, yaşam çevresiyle ilişkili. Bizim de aslında TÜBİTAK projemizle çok alakalı konu. Derişik kent aslında COVID'in daha fazla yayılmasına sebep olur. O yüzden derişik kent biz plancıların hep savunduğu bir konudur. Bu tür kentler yerine yayılan kente tekrar geri dönüş olmalıdır gibi iddialar çıktı bir dönem. Fakat yani bunun çok da doğru olmadığı zaman içinde anlaşıldı. Çünkü hemen hemen hem derişik kentlerde hem yani derişik dediğim yoğun kent merkezi ve kentin içi gibi yoğun alanlarda Hem oralarda COVID-19'un yaygın bir şekilde çıktığını görüyoruz, hem de çeperde. Yani çok ikisi arasında ilişki olmadığı anlaşıldı. Richard Florida diye bir şey var, plancı. Onun yazılarını takip ettim. Çıktığından da beri de hep yorumlar yaptı bu konuda. Aslında o da nüfus yoğunluğunun problem olmadığını, nüfus yoğunluğuyla birlikte yaşam tipinin aslında problem olduğunu, yaşam şeklinin, lifestyle dediğimiz şeyin etkili olduğunu söyledi. Ben de ona katılıyorum açıkçası. Kültür yüzünden aslında, yani bizim belki kent kültürü dediğimiz şey veyahut da bireylerin de ihtiyaçları doğrultusunda değişen şekilde COVID'in yayılması, ulaşma riski arttı. Biliyorsunuz Hong Kong gibi ülkeler diyelim, oralarda da şehirler çok yoğun, kalabalık ama oralarda bulaşma riski çok fazla değildi ve vaka sayısı da çok azdı. Onlar bunu kontrol edebildilerse bunun aslında kentin yoğunluğuyla da çok ilişkisi yok denilebilir. Ama temelde bu yoğunluğun o kadar büyük problem olmadığı konusunda bir savun vardı ve buradan çıkarak aslında diğer hipotezleri anlattım.
Tamam. Zaten ben daha sonra soracağım sorular arasında bununla ilgili de bir soru olacak. Şimdi kayıt kısmına ikinci soruya dönecek olursam. Çok teşekkür ederim. Kent Araştırmaları Enstitüsü ile yaptığınız COVID-19 ve şehirler konulu çalışmadan bahsettiğiniz için, bir de aynı zamanda halihazırda yürüttüğünüz bir yaşam çevrelerinin sağlık göstergeleri ve yaşam kalitesiyle ilişkisi sağlıklı kentler için toplum katılım modeline bir öneri başlıklı TÜBİTAK projeniz var.
Hı hı.
Ondan da biraz bahsedebilir misiniz? Yani kısaca bir özet geçmiştiniz zaten, nasıl başladık, nasıl süreç ilerledi.
Evet.
Yani bir de aslında çok farklı olmuş tam siz buna başladıktan sonra COVID'in ülkemize gelmesiyle birlikte. Yani gerçekten sağlıklı kentler konusu şu anda bizim en çok tartıştığımız konuların başında gelmeye başladı. Çünkü mücadele etmeyi daha önceden yaşamadığımız için mücadele etmeyi bilmiyoruz. Ve sizin de dediğiniz gibi aslında bu şehir planlamanın literatüre girmesi ve artık hani şehir planlama olarak tartışılmaya başlamasının temelinde salgın hastalıklar yatıyor bu ilk zamanlarda, daha kolera döneminden beri.
Evet.
Şimdi bunun farklı bir boyutuyla mücadele ediyoruz ve bambaşka bir yere evriliyor aslında süreç. Bununla ilgili siz de biraz bahsederseniz çalışmanızdan.
Tabii açıkçası biz bu projenin çıkış yolunda da şu vardı, yine çıkış odağında diyelim. Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi öncesinde de aslında çocukluk çağı obezitesiyle ilgili yayınladığı yayınlar var. Bazı aslında her politikada sağlık yaklaşımıyla da desteklenen çalışmaları var. Çocukluk çağı obezitesi bu işin bir tanesi ama onun dışında da örneğin kadınlarda obezitenin gittikçe yaygınlaştığına dair, belli yüzdeleri aştığına, ortalamaları aştığına dair veriler var. Şimdi bütün bunlar olunca sadece obezite değil, yani şöyle bizim kentsel tasarımda veya diğer planlama çalışmalarında hep bir yürünebilirlikten bahsedilir oldu son dönemde. Şimdi yürünebilirlik kendi başına anlamlı bir hani konu. Belki erişilebilirlikle de ilişkilendirildiğinde çok anlamlı ama bir yerden sonra hani belli bir alanın yürünebilirliğini hesapladığınızda ya da bunu ölçtüğünüzde bir yere varmıyor. Bunu kent sağlığıyla birleştirirseniz eğer, yani ne bileyim kronik hastalıkların altında işte bu yürünebilirlik var, hareket edememe var, insanın sosyalleşmesinde, sosyal entegrasyonunda, kentsel merkezlerdeki toleransında, yani birbirine olan toleransta, bütün bunlarda aslında bu sosyal alanların tasarımı çok önemli, kamusal alanların. Şimdi bu açıdan baktığınızda biraz daha geniş bir perspektiften bakmaya başlıyorsunuz. Dediğim gibi Dünya Sağlık Örgütü'nün bu tüm politikalarda sağlık, Health in All Policy diye tanımladığımız yaklaşımıyla da birleştirdiğinizde aslında şehirciliğin kendi ilkeleri, kentsel tasarım plan ve projeleri açısından sağlığın ön plana çıkması gerekliliği ortaya çıkıyor. Bu ortaya çıkınca da biz bunu hani biraz daha böyle hani bütün herkesle değil de biraz daha hem gençler arasında hem 25 yaş ve üzeri kadınlar arasında nasıl bir aslında ilişki var diye kurgulamaya başladığımızda farklı bir hani odak çıktı. Çünkü özellikle dediğim gibi gençlerde obezite oranının arttığı, yani çocuklarda arttığı ama bunun gençlik yıllarına da yansıdığı. Bir de kadınlarda özellikle, çünkü genelde kadınların iş gücüne entegrasyonu da bizde Türkiye'de nispeten az. Bununla karşılaştırıldığında kadınlarda da etkiyi çok görebiliyorsunuz. Bunlar da farklılaştığını görünce aslında bu iki odak grup üzerinden yaşam kalitesini de ölçerek yaşam çevreleriyle ilişkili bir proje yapabileceğimizi düşündük. Şimdi de bunun hani veri araştırması şeyindeyiz. Yani bir sürü veriyi birbirine bağlayarak aslında çalışmak için bir kapsamlı veri tabanı oluşturma gayreti içerisindeyiz. Tabii araştırırken şeyler de çıkıyor. Yani sadece obezite değil, kronik kalp hastalıkları, dediğim gibi tansiyon, başta da söylediğim gibi, diyabet, özellikle ikinci tip dediğimiz diyabet ve bununla ilişkili bazı kanser tipleri kronik olarak ortaya çıkabiliyor.
Bunlar en temel olanları astım bu arada, KOAH gibi hastalıklar. Bunlar da hep yaşam çevresinden alınan donelerle desteklenebilecek hastalıklar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunları hep böyle düşündüğümüzde aslında sadece yürünebilirlik derdinde değiliz. Yaşam çevreleri nasıl olmalıdır? Nasıl bir yerde yaşamalıyız ki bu tür hastalıklara daha az altlık oluşturabilecek tasarım modelleri çıkarabiliriz gibi düşündük. Toplum odaklı olmasının sebebi de toplum katılımlı daha doğrusu bir parçası da var. Yani proje çok geniş, 3-4 üniversiteyle birlikte yapıyoruz daha önce de sizin de belirttiğiniz gibi. Sağlık Bakanlığı Sağlıklı Yaşam ve Hareketli Sağlıklı Beslenme ve Hareketli Yaşam Daire Başkanlığı da bu işin içinde. Bütün bunlar hani bir arada olunca açıkçası bayağı hani alt başlık tanımlayabiliyorsunuz. Zaten projede de 3 tane alt proje var, bir tane de ana proje var. Yani 4 tane <laughs> başlığı böyle hem Türkiye ölçeğinde, hem Ankara ölçeğinde, hem toplum ölçeğinde Ankara'da yine alınacak bir örneklem ile birlikte incelemeyi düşünüyoruz. Ama dediğim gibi bu işin şu anda hani biraz ben hedefini anlattım. Biraz da hani geldiğimiz noktada daha veri oluşturma aşamasındayız. İnşallah bundan sonra planlama kapsamındaki mekansal analiz istatistiklerini, işte çeşitli çözümlemeleri, ilişkisel çözümlemeleri yapacağız.
Planlamanın gerekliliklerinden bahsettik. Yani planlama aslında sağlıklı kentlerin oluşması için çok gerekli dedik. Şimdiye kadar ikinci plana atıldığını söyleyebiliriz aslında. Peki bu gereklilik kentsel planlama ve tasarım olarak sağlıklı yaşamı nasıl destekleyebilir? Yani şu anda örnek olarak İstanbul'dan bahsedecek olursam, en yoğun olan ilimiz olarak İstanbul'dan bahsedecek olursam, bu planlar ve tasarımlar nasıl destekleyebilir?
Evet. Çok güzel bir soru ve çok güzel bir yaklaşım. Biz de bunu araştırıyoruz. Açıkçası şöyle, bir kere hani makro ölçekte baktığınızda hava kalitesi, ondan sonra gürültü kirliliği, belki hani ısıyla ilişkili kentsel ısı adalarının oluşması gibi şeyler, durumlar, şehir planlama ve şehircilik açısından baktığınızda sağlık göstergelerini negatife döndürecek şekilde etki ediyor. Yani üst ölçekten baktığımızda, biraz daha alt ölçeğe indiğinizde dediğim gibi o kentsel tasarım ölçeğinde yürünebilirlik, işte sadece yürünebilirlik değil ama sosyal entegrasyon, belki dediğim gibi kent merkezlerinin karma kullanımlarla tasarlanarak geliştirilmesinden çıkabilecek belki yine yürünebilirliği destekleyecek bir takım prensipler karşımıza çıkıyor. Yani üst ölçekte aslında bazı il düzeyindeki politikalarla bunlar desteklenebilir.
Alt ölçekte de tasarım konusundaki geliştirilecek strateji ve planlarla bu desteklenebilir. Bu iki yönlü şeyle sağlığı destekleyen, kentsel sağlığı destekleyen yaklaşımlar kurgulanabilir. Dediğim gibi bir şans oldu bize. Çünkü Covid bunun altını iyice çizdi. Şimdi baktığımızda değişik bir açık hava, açık alan kullanımı başladı bütün toplumda. Yani İstanbul'da sanırım öyle ama Ankara'da da öyle. Eskiden hani çok gidilmeyen parklar müthiş kullanılır oldu. Yani o kadar yoğun ki artık oralara değil de başka yerlere gitmeye çalışıyorsunuz. Başka keşfedilmemiş yeşil alanlar bulmaya çalışıyorsunuz. Çünkü birdenbire hani alışveriş gibi bir kültürümüz vardı. Alışveriş merkezine gidiliyordu her hafta sonu. Birdenbire orası işte virüslerin en çok yaygın olduğu yer diye görüldüğünden başka yerlere gitme ihtiyacı duyuldu. Ve açık havada bulaş riski az olduğu için herkes açık havayı tercih eder oldu. O zaman bu yeşil alanların erişilebilirliği de mesela ön plana çıkmaya başlıyor. Bunların kullanımı, nasıl kullanıldığı ön plana çıkıyor. Aynı zamanda yani nasıl kullanıldığının etkileyecek tasarım yaklaşımları ortaya çıkıyor. Bütün bunlarla düşündüğünüzde aslında bence yaklaşım değişmeye başlayacak şehir planlama konusunda. Bir diğer konu da şu, ulaşım konusu. Ulaşım konusu da çok değişti. İstanbul'da öyle sanırım. İstanbul'da zaten biraz altlığı da vardı. Bireysel motorsuz ulaşım modları tercih edilir oldu. Bisiklet, scooter falan gibi. Bizim Ankara'da da öyle. Herkes toplu taşımdan biraz çekilmeye çalışıyor. Olabildiğince belki küçük yolculuklar, kısa yolculuklar yaparak kendi çevresinde yaşamaya çalışıyor. Bu da bizim avantajımızı açıkçası. Bunu da planlama ilkesi olarak koyduğunuzda farklı bir tasarım yaklaşımı orada da gerekli oluyor. Son dönemde Ankara'da bisiklet yolları yapılmaya başlandı. Bunlar daha hani birbirine entegrasyonu konusunda bazı tabii çalışmalar devam ediyor. Çok başında işin belediye ama bunlar entegre de edildiğinde iyi bir şeyle, altyapıyla bence bireysel motorsuz ulaşım modları da desteklenmiş olacak. Bence bu da yine kronik hastalıklarla da ilişkili olarak, sağlık göstergesi olarak da her şeyi olumlu etkileyecek diye düşünüyorum. Benim zaten özellikle iki tane konuda hani vurgu yapmak istersek, birisi yeşil alan kullanımı ve bunların hani yaygınlaştırılması, çeşitlendirilmesi. İkincisi de erişim konusunun toplu taşım dışındaki motorsuz ve çevre dostu araçlar yönünde kullanılması. Yani bunlar konusunda bence Covid bir avantaj oluyor. Tabii öte yandan özel araç sahipliği de bir arttı. Onu da <laughs> ayrıca söylemek lazım ama yine belki onun etkisi o kadar da fazla olmadı diye düşünebiliriz.
Bir de bu COVID-19 sürecinde hani sizin de raporunuzda bahsettiğiniz gibi yoğun kentsel alandan ayrılma ve konut çevresi olarak kent çeperinin daha çok yaşam için tercih edilebilir olması konusu gündeme geldi. Ama çeperde yerleşimin araç bağımlılığı ve karbon ayak izini arttırıcı yaşam biçimini göz önüne aldığımız zaman aslında gelecek yıllarda önüne geçemeyeceğimiz bir iklim ve çevre krizinin de sinyallerini vermeye başlıyor.
Doğru.
Peki sizin bu kaçınılmaz döngüden çıkabilmek adına sağlıklı yaşam çevreleri için düşünceniz nedir?
Yani çepere yayılma konusunda diyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Yani çünkü hani dediğiniz gibi evet bir yandan bisiklet kullanımı artmaya çalışıyor ama bir yandan da araç sahipliliği de arttı ve toplu taşımayı kullanan kişi sayısı da azaldı baktığımızda.
Doğru. Evet. Yani şöyle bir durum da var ama insanlar günlük ulaşım seyahatlerini de az yapmaya başladılar. Yani işe gitme işlerin işlerdeki çalışan sayısının seyrekleştirilmesi gibi politikalarla aslında evden de çalışma arttı. O nedenle biraz birbirini dengeliyor şimdilik. İleride ne olur? Yani bu süre böyle devam edecek mi çok uzun süre? Onu bilemiyorum. Hani 2 senelik bir süre ise bence yıllardır gelişmiş bu şehircilik şeyini çok değiştireceğini zannetmiyorum yaklaşımını ama eğer 2 senelik değilse daha böyle kalıcı bir şeyse ileride de devam edecekse o zaman belki bazı şeylerin değişmesine neden olacak. Ama evden çalışmayla da biraz dengeleniyor gibi geliyor bu hareketlilik konusu en azından. Ve çepere gitse bile insanlar belki eskisi kadar araçlarıyla yolları baskın şekilde kullanmıyorlar, öyle söyleyelim. Öyle olduğu için şimdilik dengeliyor. Yoksa ileride tabii bu böyle olursa tarım alanlarının gelmesi söz konusu. İşte hobi bahçeleri çok pahalandı ve popüler oldu. Herkes şehir merkezinden kaçıyor, çepere gidiyor. Bunlar böyle çok hani kentsel hareketliliğin de desteklendiği konular. Ama açıkçası bunun etkisi marjinal bence şu anda. Yani çok fazla değil. Dediğim gibi daha kalıcı bir şey olursa, ne bileyim Covid 2020, Covid 2021 bunlar gelirse, biliyorsunuz virüsün mutasyona uğraması da söz konusu. Eğer bunlar gelirse ve bu daha kalıcı bir yaşam stili olursa o zaman gerçekten başka tür politikalarla bunların yani kösteklenmesi gerekiyor. Bu kadar yayılma iyi bir şey değil tabii.
Sadece kent çeperine değil, aynı zamanda kent merkezi içerisinde de tercih edilen konut stoğunun şekli de değişti. Yani
Boşalması da söz konusu değil mi?
aynen hem boşalıyor hem de yani yer değişikliği de olmaya başladı. Birçok evde balkon bile yokken aslında bu süreçte sizin de bahsettiğiniz gibi hem yeşil alanın ne kadar kıymetli olduğunu bir kere daha anladık. Hem de en önemlisi kendi evimiz içerisinde balkonun bile bizim için ne kadar anlamlı olduğunu görmüş olduk ve bu da fiziksel çevreyi, konutun fiziksel yapısını da çok değiştiren bir durum olarak karşımıza çıkmaya başladı.
Evet. Katılıyorum.
Yani fiziksel çevre bireysel önlemler haricinde kentte yaşayanların yaşam alanlarını aslında çok değiştirdi. Bu konuyla ilgili bir görüşünüzü alabilirim.
Evet, yani dediğim gibi insanların bir kere dışarıyı kullanma şekli çok değişti. Ben şöyle söyleyeyim, bizim Türk kültüründe dışarısı biraz tükakadır. Yani çok sokağı kullanmaz Türkler, <laughs> hani öyle diyeyim. Tamam bir canlılık vardır ama amaç odaklıdır. Yani gideceğiniz yere gitmek içindir. Öyle hani İtalya'daki, İspanya'daki gibi sokak kültürümüzün çok gelişmiş olduğunu söyleyemeyiz. Onlar bütün hani festivallerin her şeyleri dışarıda yaşarlar. Bizde öyle değildir. Bizde evimizin içi temizdir, dışı çok temiz değildir. Çok da bakmayız açıkçası. Hani bunu net olarak söylemek gerekir. Şimdi ama bunun değeri anlaşıldı sanırım. Herkes fazla miktarda dört duvar arasında kaldığında dışarıya çıkmanın değeri anlaşıldı ve bu nedenle de biraz dışarıya sahip çıkma hali var. O yüzden de insanlar dediğiniz gibi kent merkezinden çepere gitmeye başladı. Bir kısım insan da çeperden aslında kent merkezine geliyor. Bu sefer sağlık imkanlarına belki daha kolay ulaşım olduğu için veya işte bazı işte sağlık acilleri dediğimiz acil durumlarda merkezde olmak veya toplu taşımanın daha erişilebilir ve etkin oluyor olması, çeşitli olması, iş yerine yakınlık gibi şeyler nedeniyle bir kısım insan da şehir merkezine geldi aslında. Yani bir çapraz şey var, gidiş geliş, ama herhalde dışarıya gidiş daha fazla yüzde olarak baktığınızda. Çünkü kent merkezinde de bu sefer boş konut stoğu çok artmaya başladı. Biraz fiyatlardan da bu anlaşılıyor. Yine de yani dediğim gibi bu böyle sonsuza kadar gitmeyecektir diye düşünüyorum. Birçok insanda kendi yaşadığı yerin, yaşam çevresinin aslında avantaj ve dezavantajlarıyla daha fazla yüz yüze kaldı. Bu nedenle de belki avantajlarını arttırmak amacıyla da bazı yerlere işte taşınmalar veya gitmeler söz konusu oldu. Ama sonunda oranın da negatif şeyleri var. Yani bu böyle %100 hani <laughs> memnun edeceğiniz bir durum değil. Herkes belki de kendi yaşam çevresi ve olanaklarıyla bir yerde kendini tatmin edecek şekilde kalabiliyor olmalı. <laughs> Yani bu şehir planlamaya baktığınızda da buna geliştirilecek bir politika yok aslında. Yani siz kimseye şey diyemezsiniz, hayır şehir dışına gidersen daha çok vergi vereceksin diyemezsiniz. Herkes bunun avantaj ve dezavantajlarını göz önüne alıp aslında o hareketi yapıyor. O yüzden de Yani süreç adına dediğim gibi bu hani marjinal etkisi biraz yüzde olarak çok fazla değil şimdilik diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Burcu Özüduru değerli katkılarınız için. Bir sonraki Enstitü İstanbul konuşmamızda görüşmek üzere diyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Tekrar çağırdığınız için ve hani bu konuşma için imkan verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler tekrar, çok sağ olun.
Sağ olun.